Aşkım, bir de Oğuzhan şey demiş, ben prim için yapmıyorum arkadaşlar.
Ben yazıyordum Oğuzhan'ı linçlemeyin diye.
Bana ne oyunculuk teklifleri geldi. Ben hepsini reddettim. İsteseydim ünlü olmak zaten ünlü olurdum.
Beni de kimler istedi de ben gitmedim.
Yani pardon da sana neyin oyunculuk teklifi geldi?
Günaydın.
Figüranlık teklifi gelmiş, oturmuş oyunculuk teklifi diye millete anlatıyor ya.
Bu ne?
Ben bir bomba patlatacağım.
Patlat bakalım.
I need something in my life.
Bazen.
Bak uslu çocuk
Ferhat Bey, ben bir bomba patlatayım mı?
ödülünü alırlar elinden.
If you know that,
Ferhat Bey. Ferhat Bey.
O kadar.
Ferhat Bey, kızlara böyle masum masum yaklaşıp bana İstanbul'u gezdir.
Hayır, İngilizce
Bana İstanbul'u gezdir falan demişsin. Uçak biletimi geç.
Kime demişim acaba bunu?
Uçak biletimi hemen almayacağım. Bana İstanbul'a gezdirir misin demişsin.
Acaba kime dedim?
Bunu...
Son dakika haberleri.
Şimdi gülme. Burada niye söylemiyorsun?
Dedim ki.
Kime
sana mı?
Kimseye söylemesine gerek yok Olkan.
Sana mı?
Bir saniye, ben bunu ifşalayacağım.
Kimlere dedi, kimlere?
Bir kişiye. Kim olduğunu şu an söylemem. Evden bir kıza söylüyor, arkada mesajda söylüyor.
Mesaj? Ne mesajı?
Mesajda söylemiyor bu arada. Nereden?
Neyse yüz yüze mi söylüyor bilmiyorum, ben öyle duydum.
Öyle mi duydun?
Ne duyuyorsun?
Demek ki beni arkadaşlarım burada satıyor.
Vallahi
Aramızda hain var.
Sen var ya Ferhat, bir şey söyleyeyim mi? Ben biliyorum abi işte buradaki birçok insan Saman altı.
Aramızda hain var.
Kime söyledin?
Bu haini bulup parmaklarını sıcak suya koyacağım.
Makarayı bırak Ferhat. sen şimdi kıza niye beni dışarıda program bitince gezdir beni diyorsun İstanbul'u?
Kime söyledin ki sen? Bana mı?
Ya ben belki görüşeceğim Olkan.
Bana bir şey demedin ki.
Bir dakika Damla, sana bir şey demedim. Sen niye yapıyorsun?
Sana ne?
Seninle ilgili bir şey yok ki.
Ama kıskanıyor.
Kıskanma beni ya.
Bat söylüyorum. Ferhat diyor ki buluşalım yarışmadan sonra. Bana İstanbul'u gezdir. Ben hemen Almanya'ya gitmeyeceğim diyor. Kime?
Allah Allah.
Kime?
Damla'ya.
Ben de buluşacağım.
Yo, bana buluşacağım demedi Damla, şu an söylüyor.
Şu an kararımı verdim.
Damla da dedi ki ya dedi bana böyle böyle şeyler söylüyor ya, manyak mıdır nedir dedi. Dedim
Ferhat programdan sonra görüşelim mi?
Yakışıklı çocuk dedim.
Yo.
Çünkü bana manyak dedin.
Ferhat ifşalandın.
Ne zaman?
Hiç boşuna yan çizme.
Hayır öyle şey demedim. Ferhat demedim.
Ferhat'cığım ifşalandın, hatta bir şey söyleyeceğim.
Sana nereden dedi ki?
Sen Olkan'a mı güveniyorsun?
Bir şey daha söyleyeyim mi Ferhat?
Söyle oğlum.
Aynen yüz ifadesi böyleydi. Bak bana.
Kalbimi kırdınız.
Bana bak.
Şu an hepin kalbimi kırdınız.
Bölümde mi dedin?
Yok.
Ben sana bir şey demedim ki.
Bana dön Ferhat. Mesaj bana bak. Hatta böyle yaptı.
Terbiyesiz.
Ay gerçekten inanıyor musun?
Eğer yalan konuşuyorsam iki adım atmak nasip olmasın.
Ferhat böyle şeylere?
O kadar da net söylüyorum.
Ya senin...
Duydun mu?
Yok inanma, inanma.
Nereden biliyor bu information?
Ferhat eğer yalan konuşuyorsam iki adım atmak bana nasip olmasın.
Bakayım at ilk adım.
Çarpılacaksın Olkan.
1, 2.
At doğru diyor.
Öyle bir şey yok Ferhat.
Bu arada Damlacığım.
Ya sohbet ettik sadece. Gerçekten bak öyle şeyler yok.
Arkama böyle dedikodu yapıyorsan.
Hayır ya.
Asla yüzüne bakmam.
Bak sakın yüzüne aldanma Ferhat. Sakın yüzüne aldanma.
Olkan'ın lafına artık güveniyorum.
Bu çocuk ne derse hep çıkıyor.
Nereden güveniyorsun? Hayır. Ya saçmalama. Adamla aşık dedi. Aşık mıymışım ona? Çıktı mı?
Ferhat, bir şey söyleyeceğim kardeşim.
Doğru.
Bir dakika.
Buyur kardeşim söyle.
Hadi diyelim ben yalan konuşuyorum.
Evet.
Sen böyle bir şey söyledin mi söylemedin mi? Söyledin. Bunu ben nasıl biliyorum o zaman?
Evet nasıl biliyor? Doğru.
Hadi bunu açıkla.
Ya tamam bunu söylemişimdir. Yalnız ben bunu sana söylememişimdir.
Damla. Senin sinsi bir yılan olduğunu,
Ben bunu Dilara'ya söyledim.
Ha o zaman bana söyledi.
Heh, anladın mı?
olduğunu karnındaki yılan dövmelerinden anlamıştım.
Onlar arkadaş olduğum için. Burada kötü mü duruyor?
Çocuğa dürüst ol.
Evet.
Madem hoşlanıyorsun arkasından mıy gıy etme.
Evet. Doğru diyor.
Ben
Bak böyle yaptı, bak bak. Bak, bak bana yazıyor.
Ben sana yazmadım ki.
öyle bir şey yok işte. Yalan söylüyor. Bak yazıyor musun?
Dedi.
Hayır
Ben
Ama yazmadım ona ben.
yazmıyorsun.
Ferhat'cığım, yalan konuşan insan böyle bir şey bilemez. Sana buradan bir kardeş tavsiyesi kardeşim. Bu kızların güler yüzüne kanma.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi?
Ferhat bana aşık olduğu için aramızı bozmaya çalışıyor. Farkında mısın? Umarım bu durumun farkındasındır.
Sana mı aşığım? Sana mı aşığım?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen ne dedin? En son cümleyi söylesene bir ne dedin?
Umarım bu durumun farkındasındır.
Neyin durumunda farkındayım?
Bana aşık olduğu için iftira attığını.
Sana aşk oluyor da niye iftira atıyor sana peki?
İşte uğraşmaya çalışıyor. Ben de aramızı bozmaya çalışıyor.
Niye uğraşmak istiyor?
Aranızı niye bozayım?
Bizim aramız mı var?
Ben doğruları söylüyorum.
Evet. Ama aramızda bir şey yok ki bizim ne aramız yok?
Yok, arkadaşlığımızı bozmaya çalışıyor.
Oo! Of of.
Ha.
O da bir şey. Yani sonuçta sohbet edebiliyoruz. Sohbetimizi bozmaya.
Hayır edemiyoruz. Artık etmiyoruz. Çünkü niye? Arkadan konuşmuşsun.
Senin
Ay Feryat!
Dilara'ya anlatmışsın. Dilara niye atıyorsun sen mesela?
İçimden geldi. Ne oldu? Kötü bir şey mi söyledim ben?
Evet. Bak bunun diline düştük şimdi.
Ya var ya senin diline ya Olkan.
İstanbul'u bana gezdirecek bir kız var mı arkadaşlar? He?
Yok seni hiç kimse gezdirmeyecek Olkan.
Siz ne işten pazarlıklısınız siz var ya siz. Siz var ya.
Abi Damla aram iyi.
Ben her şeyi dilimle söylüyorum en azından.
Kötü bir şey yok ki. Gezdirse gezdir yani. Sıkıntı yok. Aynısı Esin için de geçerli.
Ben programdan sonra burada arkadaşlarımla zaten görüşmeyi
Ferhat sen de az çapkın değilsin ha.
Yani
düşünmüyorum.
Ferhat sen de az çapkın değilsin yani.
sıkıntı yok ki. Ben takılıyorum zaten.
Yok kızı beni gezdir.
Zaten ya biliyorum.
Ben Batı dedim programdan sonra arkadaşla görüşürüz diye.
Sıkıntı yok. Ben takılıyorum.
İşte olayları böyle farklı yerlere çekiliyor. Ben...
Ya bu bırak desin ya ben sıkıntı yok.
Ya kardeşim sen kimseyi dinleme, görüşün.
Az kıskan, az!
Damla
Ha?
Görüşün.
Seni gezdirmeyeceğim, seni gezdirmeyeceğim.
yanağına sürdüğün allık, yanağına sürdüğün allık kadar masum değilsin.
Ben Bakırköy'e gitmek istiyorum.
Seni gezdirmeyeceğim. Sana ne? Masum olurum, olmam.
Ben zaten oradayım.
Seni ne kadar ilgilendirir bu?
Sabah gidiyorum 6'da.
Ben seni çözdüm. Yani sana bakacak adamın görmemesi lazım bazı şeyleri.
O seni hiç alakadar etmiyor işte.
Birincisi ağzını uzatarak konuşuyorsun ama dudakların güzel.
O benim özel hayatım o.
O yüzden oradan kıyırtıyorsun.
O seni hiç alakadar, o da seni hiç alakadar etmiyor, o da seni hiç alakadar etmiyor.
Bir şey söyleyeyim, nasıl ifşaladım seni?
Ben seni daha kaç kere uyardım. İfşalanacak bir şey yok çünkü ortada kötü bir durum yok.
Ferhat'ın yüzüne bak ama önce.
Saçma sapan tepkiler vererek olayları farklı yerlere çekiyorsun ama ortada
Yo, Ferhat'ın yüzüne bak.
Bir şey söyleyeceğim.
kötü bir durum yok.
Mesaj mı var?
Ya kızım sen Ferhat benle, tamam özür dilerim Damla, Ferhat benle buluşmak istiyor.
Ben senin kızın değilim. Kaç kere söyleyeceğim sana bunu?
Ay manyak mıdır ne dedi yani, sen değil misin?
Ya demedim Ferhat, gerçekten öyle bir şey demedim ya.
Tamam kardeşim, Dilara'ya soralım.
Dedim mi?
Soralım.
Tamam soralım abi.
Ay manyak mısın dedin.
Tamam abi.
Ya Ferhat, ya saçmalama ya.
Demediyse ben şerefsizim bak, o kadar büyük konuşuyorum.
Siz de kuliste farklı konuşuyorsunuz, burada farklı konuşuyorsunuz. Niye böyle şeyler yapıyorsunuz?
Ben anlamıyorum.
Ne Bat? Kuliste ne konuştuğumuzu gördün.
Olkan yakışıklı çocuk, evin içinde böyle davranmasa, sakin davransa diye kızların olduğu yerde sen demedin mi çok hoşlanıyorum diye?
Burada ne konuşmuşum?
Öyle kalırsın, öyle kalırsın.
Ne? Hay olayı anlamadım.
Yok bir şey, boş ver, geçti gitti, tren gitti.
Olayı anlamadım. Anlat, bir şey söylüyorsan devamını getir.
Sana aşık olduğunu söyledim. Farklı bir şey yok.
Şu an hayran kaldım. Böyle bizim gibi aynı.
Baklava gibisin.
Yemin ediyorum böyle.
Olkan bak, benimle gerçekten muhatap olma. Sen çok değişik bir insansın, sen kötü bir insansın.
Vallahi ben hep yapıyorum.
Hayır hiç de kötü değilim.
Böyle yapıyor bak bak.
Ben sana her gün dua ediyorum. Üç nas bir felak okuyorum.
Bana sen niye dua ediyorsun? Bana sen dua falan etme.
Aynı benim gibi aynı. Orijinal benim gibi aynı, gördün mü?
Oğlum nazar değmesin, oranda buranda sivilce çıkmasın diye her gün sana dua ediyorum lan. Değerimi bil.
Anlayamıyorum.
Aynen. Ferhat benimle buluşmak istiyor.
Ama ben daha çok
Ferhat demiş olsaydım.
Ferhat bana yazıyor işte programdan sonra.
Yazmadım ama.
Yazmadım işte, anladın mı?
Dur dur.
Yalanı buradan anlaşılıyor.
Kardeşim ben duydum söylüyorum.
Tamam.
Ferhat işte benimle konuşuyor diye anla. İşte İstanbul'dan hemen gitmeyeceğim, programdan sonra buluşalım, bana İstanbul'u gezdir demişsin. Doğru mu kardeşim?
Öyle bir şey olabilir, evet.
Sonra da sonunda şöyle bir mimik var. Manyak mıdır nedir ya? Aa!
Gerçeği söyler misin cidden?
Öyle bir şey yok.
Gerçi benim diyorum.
Bak dalga mı geçiyorsunuz
Eğer Bat bana birazcık inanıyorsan
Ne
Kötü bir şey değil.
kardeşim benim.
söyledin?
benimle ya?
Kötü bir şey değil zaten. Yani öyle
Ama
Hayır, kötü bir şey.
konuşma.
Ben Ferhat'ı kötüleyecek en ufak bir şey söylemedim.
aşağılayıcı bir şey var.
Tamam, ne
Burada sadece konuları
Ulan ben mesaj atarım cevap vermezsin
söyledin?
çarpıtıyor.
kızlara göstereceğim diye hava yaparsın.
Tam cümleyi söyler misin?
Ne?
Dilara söyledi bana çünkü.
Ne?
Neyi?
Biliyorum.
Anlattı mı Dilara sana?
Dilara'ya söylediğini.
E tamam, diğeri söylemişimdir. Çok normal.
Tamam, tam cümleyi söyler misin burada hepimizin içinde?
Neyi söylüyorum?
İşte o duruma karşılık verdiğin cevabı.
Duruma karşılık ne cevabı
Yani doğru mu?
Hayır, buluşuruz falan demişsin ya, sen ona cevap bir şey demişsin, bir yorum yapmışsın.
vermişim?
Şeyin bahsetti işte Olkan'ın.
Ne demişim? Söylesin Olkan.
Yalandan kaçılıyor arkadaşlar.
Kanka.
Ya ben biliyorum, senin söylemen lazım şu an.
Sana Dilara sana mı söyledi onu?
Evet.
Evet ona söyle.
Ne zaman söyledi sana bunu?
Gitme benden uzaklara, düşürürler tuzaklara.
Ya ben ne dediğimi bilmiyorum. Sadece dediğim şey, ben kimse hakkında burada kötü bir yorum yapmadım.
Öyle mi demiş?
Kötü bir yorum yapmadın zaten.
Ferhat hakkında da kötü konuşmadım.
Bir saniye.
Sen
Konuşmadın, kötü bir şey yok.
Görüşme konu...
de lafları çarpıtıyorsun yani.
Hayır, kötü bir şey yok zaten. Sadece sonunda söylediğin cümleyi söyledim. Kötü bir şey yok.
Ya benim her zamanki tepkilerim, ay manyak mısın ya?
Hayır ama öyle değil.
Ha yani itiraf ediyorsun ama öyle dediğini.
Ya hayır, öyle bir şey dediğimde itiraf etmiyorum ayrıca.
Tam cümleyi söyler misin?
Ya tam cümleyi hatırlayamadığım için söyleyemem bak.
Tamam söylese tam. Tamam. Bir dakika. Sen söyle o zaman ne demiş?
Ya nasıl hatırlayamazsın ya?
Sen söyle demiş o zaman.
Ben söylemeyeceğim.
Söyle ya, biliyorsanız söyleyin abi.
Evet.
Ben söylemeyeceğim.
Ha, o zaman sen bayağı kötü bir konuşmuşsun arkamda. Aşk olsun.
Hayır Ferhat ya.
Ben sana hiçbir şey demedim. Kötü niyetle.
Bak biz biliyoruz, sen adamın yüzüne söyle.
Aynen.
Kritikte patlamasın yani.
Biz biliyoruz ne patlasın, ne patlıyor.
Vallahi patlayacak birkaç şey daha var söylediği, onu da patlatacağım.
Patlarsa ne olabilir?
Hiçbir şey olmaz canım.
En fazla Ferhat benimle konuşmaz yani.
Bir şey söyleyeceğim Bat. Bat bir
Yani bir şey olmaz
Tamam
şey söyleyeceğim.
zaten.
ama ben kötü bir şey söylemediğimi zaten söylüyorum burada.
Bat bir şey söyleyeceğim. Son bölüm geldiğinde bazı kızlarla alakalı çoğul konuşuyorum. Her şeyi ifşa alacağım. Son bölümde.
Ya sende ne var? Sen ne ifşa alıyorsun ya?
Seninle ilgili değil bu arada. Sen niye sinirlendin?
Ya boş boş konuşuyorsun.
Seninle ilgili değil ki.
Ya farklı algı yaratıyorsun burada.
Seninle ilgili değil.
Sen de biliyorsan söyle Bat.
Seninle ilgili değil. Damla sakin ol.
Sen ne biliyorsun söyle.
Senin yaran mı var kızım? Seninle ilgili değil.
Kendin söylemen lazım.
Aşk olsun. Niye arkamda konuşuyorsun?
Ben karışmıyorum.
Sanki ben kötü niyetle sana bir söyledim.
Ya Damla sen niye her şeye alınıyorsun?
Diyorum ki bak Bat, diyorum ki ben hatırlamıyor
Aşk olsun.
Ne oldu Esin?
olabilirim. Söyle, sohbet ediyoruz.
Bir şey olmadı. Ne oldu? Ben sana bir şey demedim.
Söyle, ben de bileyim ne söylediğimi.
Bana bir şey diyemezsin zaten.
Diyemem değil. İstediğimi istediğimi söylerim ama ben sana bir şey demedim. Bana öyle ters ters bakma.
Bana bir şey diyemezsin zaten.
Bak dün Öykü Hanım'ın önünde orada emir verdin, yine ağzımı açmadım.
Tamam, bana bir şey diyemezsin zaten.
Sonra ben konuşunca kötü konuştu oluyorum. Bana diyorsun ki yanağına sür.
Bak yok.
Nereme süreceğimi ben kendim belirlerim.
Beni dinle. Yok ifşalama falan bu muhabbetlerin içinde.
İfşalarım kardeşim istediğimi.
Tamam bu
Dışarıda konuşulmuş bir şeyi, burada konuşulmamış bir şeyi burada konuşurum.
Tamam mı?
Karışamaz kimse.
Ama çok şey varsa yani insanlar gerçekten zor durumda bırakacak şeyleri
Ben konunun içindeysem, yok
Yok, zor durumda bırakacak bir şey değil.
şey yapma kankim.
o konunun içinde ben varsam eğer,
Kendi için yani, kendi karakterin için.
Varsın veya yoksun. Ben istediğimi konuşurum, savunmanızı yaparsınız.
tamam ben tepkimi o zaman farklı şekilde alırsın.
Ben kimsenin hakkında yalan yanlış bir şey konuşmuyorum.
Tamam benim tepkimi farklı şekilde alırsın, haberin olsun.
Ben dün sana tepki vermedim farkındaysan, naziklik yaptım.
Of hadi.
Öykü Hanım'ın önünde bana yine emir verdin.
Hadi.
Burnuma sürecektim vazelini.
Ben emir kipiyle konuşurum. Böyle bir insanım.
İşte diyorsun ya ben böyleyim, ben de böyleyim.
Ben böyle bir insanım. Ben böyle, benim yapım bu.
Tamam ben de böyleyim. Tamam beni de böyle kabul et, ben seni öyle kabul ettim.
Ben seni kabullenmiyorum kardeşim.
Ben de seni kabullenmiyorum kardeşim, düzgün konuş.
Hadi. Hadi uza.
Serseri misin nesin ya, kadınım diyorsun.
Hadi hadi.
Sen
Kanki boş
Ağlıyorsun, zırlıyorsun.
zamanla çok
ver. O
Bir
yanlış konuştun
sizin
dakika.
Esin'e.
aranızdaki muhabbet çok farklı yere bağlanıyor.
Ağlıyorsun, zırlıyorsun. Ulan dün emir veriyorsun, ağzımızı açmadık. Bir şey deyince de zaten delirip ağlıyorsun.
Sen zaten bu kıza yapacağını çok çok önceden yaptın.
Sonra geliyorlar kritikte diyorlar ki Olkan işte kızların üstüne gidiyor. Öyle bir şey yok. Sen psikopatsın, ben değil.
Olkan.
Sen cevap verme.
Öyle bir şey var Olkan. Herkesin evet gidiyorsun o kızına.
Ya konuşma sen de be. Milletin arkasından konuşuyorsun, gelmişsin burada bana giydiriyorsun.
Sana ne ya? Sana ne?
İşine bak ya.
Sana ne?
Senin de sıran gelecek.
Sen açıklar mısın?
Şu an
Uğraşma artık benimle.
Damlacığım şu söylediğin cümleyi açıklar
uğraşmıyorum, sıran gelecek. Şu an uğraşmıyorum.
Ya sıram gelse kaç yazar?
mısın?
Bak beni...
Bat seninle konuşuyor, ben de konuşmuyorum.
Damla.
Hı?
Hadi şu söylediğin cümleyi açıkla.
Bak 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 boş yapıyorsunuz.
Yok ben böyleyim diyor. Ferhat görüyorsun değil mi hareketleri?
Sinirleniyorum. Bir şey biliyorsan söyle, bilmiyorsan da sus, beni çıldırtmayın.
Ben böyleyim, tavrım böyle. Sen kimsin lan?
Gerçekten farklı algı yaratıyorsunuz.
Bir şey söyleyeceğim. Niye kızıyorsun ki?
Sinir oldum ya. Kıza bak.
O buluşma muhabbetin üzerinde bir şey söyledin belli ki.
Tamam ne söyledim işte diyorum ya, söyle biliyorsan.
Bak mal falan deme, duyuyorum. Bak Esin ben sana hakaret etmiyorum.
Ben karışmıyorum.
Bak gülüyorsun inceden.
Karışmıyorsan
Bat kendin görüyorsun
Aşk olsun.
karışmayacaksın Batit.
Bat.
Aşk
Ferhat sen, ben de senin hakkında kötü bir
Kendin görüyorsun bak bana hakaret edip gülüyor.
Ben sana kötü niyet
yorum ya.
Sonra diyorlar
edemedim onu.
Ya ben de
ki
Hatta sen bana sordun dedin.
sana kötü hakkında konuşmadım.
dur dur sonra diyorlar ki
İstanbul'da kalacak mısın? Ben dedim evet
Yok yapma.
Bat bir
kalacağım.
Ya bir şey diyeceğim, bu
dakika Ferhat.
Biraz dolaşacağım dedim.
söylediğin kötü bir şey mi?
Bak sonra diyorlar ki kritikte Olkan kızların üstüne gidiyor. Ben hakaret ettim mi?
Kanka sen yapma, sen kendi güzelliğini.
Dün de yapmadım bak bu iki oldu.
Tamam sen kendi şeyini yansıt, boş ver.
Bütün ülkede kim varsa tanıyorum. Hepsiyle birebir diyaloğum var ama bu insanlar kadar egolu olamıyorum. İnsanlara mal deyip hakaret edemiyorum. Ben anlamadım. Neyin havasını basıyorlar? Kimler? Prens Charles'ın kızı mı? Ben anlamadım.
Seni hiç
Kankim şöyle.
Ya ben seninle ilgili konuşmuyorum ya.
alakadar etmiyor.
Ya sen kendini biliyorsun, seni dışarıda da biliyor.
Allah Allah.
Burada kimseye bir şey kanıtlamak zorunda değilsin kardeşim.
Yavrucuğum kanıtlamak zorunda değilim ama ben anlamıyorum.
Boş ver, seni tanıyan tanıyor.
Evin içine girerken bir prensesin kızı falan mı bunlar?
Böyle gidiyorum. Aa falan diye gidiyorum.
Ben anlayamadım.
Evet.
Ben kendi egomu yapmıyorsam kimse de bana ego yapmasın.
Sen egonu yaptın.
Çünkü ben ego yapmadım.
Sen egonu yaptın.
Ben olanları söylüyorum. Adamın arkasından konuşmasaydın.
Siz beni yok dedin ki sen buraya ilk
Bomba.
Adamın söylediği özel bir şeyi,
geldiğin zaman dedin ki yok ben kimim, yok siz beni tanımıyorsunuz deyip deyip durdun.
adamın söylediği özel bir şeyi, adamın söylediği özel bir şeyi insanlara anlatma. Madem özel bir şeyler yaşayacaksın.
Sana ne, seni ne kadar ilgilendirir ya?
Canım kardeşim benim. Hain bunlar. Hain.
Beni çok seviyorsun biliyorum.
Seviyorum tabii lan, manyak mısın?
Kardeşim boş ver.
Biliyorum zaten.
Ben seni tanıyorum.
Gerçekten bak Ferhat, o kadar yaptığın şey yanlış ki Olkan.
Yeter.
Ben mi?
Hiç de yanlış değil kardeşim.
Ben en ufak kötü bir şey söylemedim.
Hiç de yanlış değil.
Keşke
Burada kötü bir şey
Kötü bir
göbeğime krem
söylüyormuşum gibi
şey demedik kızım.
sürseydim.
yaptın.
Tribe niye giriyorsun sen?
Çünkü çocuk yanlış anladı.
Doğruyu söyledim, ben doğru söyledim. Aynen Mimi öyleydi. Ben duydum kardeşim, bunu bil. Ama sen de kötü hiçbir şey söylemedi.
Ya sen beni ne kadar tanıyorsun da mimiklerimi biliyorsun.
Bak kötü ama sadece bunu söylemesi bile kötü bir şey. Neden? Özel bir şey bu.
Sen
Özel bir şey.
Ya özel bir şey yok.
ne duydun, ne demiş?
Arkada neler neler çıkar Ferhat, neler neler konuşuluyor.
Bana yazıyor, İstanbul'u bana gezdirebilir misin falan demiş.
Dilara bana özelini her zaman paylaşıyor.
Bu özel bir şey.
Kiminle ne yaşadığını, ne yaptığını,
Sen niye söylüyorsun ki?
Yo ben ona
Madem o zaman burada söyle.
olayların ne olduğunu.
sıkıntı buldum ki ben sadece niye manyak mısın diyorsun onu anlamadım.
Özel değilse burada söyle.
Cevabını ne ver dedi?
Hayır, onu da ben kötü anlamda demedim ki.
Bilmiyorum, verdi cevap Ferhat'a sor.
Tamam sıkıntı yok.
Gerçekten bak yanlış anlaşıldıysam özür dilerim ama ben senin hakkında kötü bir şey cidden söylemedim.
Tamam sıkıntı yok. Yo sıkıntı yok. Yo sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Demiş ki Ferhat, bana İstanbul'u gezdirir misin? Hemen İstanbul'a gitmeyeceğim. Ha, İstanbul'dan hemen Almanya'ya gitmeyeceğim ama gezdirir misin falan.
Duymasın.
Onun önce hoşuna gitmiş.
Şey Dilara ne dedi yani?
Dilara aynısını dedi. İşte demiş ki ay demiş manyak mı ne bana demiş yazıyor.
Yağmur ne? Yemin et.
Vallahi billahi bak yemin ederim.
Allah çarpsın de.
Sor Dilara'ya. Evet.
Mesaj var yani şu an.
Evet konuşmuşlar, telefonda konuşmuşlar. Dilara biliyor zaten.
Söyle öyle dediğini.
Söyledim mi? Kabul etmiyor ki.
Bir şey söyleyeceğim. Dilara'dan isteriz mesajları, bakarız.
Ya da sorarız. Böyle bir şey var mı?
Ne mesaj abi yazmadık ki bile biz.
Ya mesaj falan yok Allah aşkına. Ne yapıyorsun sen ya?
Mesaj yok. Mesaj yok ama.
Dilara'ya attığım bir mesaj da yok. Olkan'a attığım bir mesaj da yok.
Ha Dilara attım bilmiyorum. Ben mesaj yazmadık.
Hayır, Dilara'ya attığım bir mesaj da yok.
Biz mesaj
Yemin et.
Bebeğim, Damla,
yazmadık.
Bir şey söyleyeceğim.
benimle kavga etme, seninle kavga etmeyeceğim. Sen beni İstanbul'u gezdir dedin mi?
Bunda ne var? Yazabilir ya da söyleyebilir.
Dedim.
Bunu Dilara ve ben biliyor muyum? Biliyor.
Bilmiyorum, biliyor musunuz?
Şu an biliyor muyuz? Bak söylüyoruz, biliyoruz.
Ha, evet.
Bildiğimize göre kimseye bir şey söylenmez kardeşim burada.
Aynen.
Bunu bil. Bu
Ya ne
Bir
kadar.
alakası var? Bunu normalde içeride de kameraların önünde de diyebilirdin Ferhat.
de
Burada nerede dedi? Burada dedim mi?
Bu denir yani, bunda ben de kabul ettim.
Ferhat beni, Ferhat dedim mi kardeşim?
Ne var bunda?
Kritikte bir yer. Ferhat bana böyle bir şey teklif etti diyeceksin madem yüreklisin.
Ya ben seninle konuşurken sesim kısılıyor ya. Yeter ya, sürekli farklı farklı saçma sapan konuşuyorsun.
Kritikte de şey deyin. Olkan kadınların üstüne gidiyor deyin, tamam mı?
Ya kes ya, bulaşma bana, muhatap olma, olma.
Bulaşmıyorum. Bulaşmıyorum. Bulaşmıyorum.
Gerçekten sinir krizi geçireceğim şimdi ya.
Bulaşmıyorum. Hayır ben bulaşmıyorum. Kimsenin üstüne gitmiyorum.
Sana ne, sana ne insanların ne dediğinden.
Ben kardeşime doğruları söylemek zorundayım. Kimsenin üstüne de gitmiyorum.
Fero'ya da
Benim hakkımda yorum
Öyle mi?
yapılmaz bu be.
yapmayacaksın.
bana geç yapılmaz.
Senin hakkında niye yapmayayım?
Benim herhangi bir insana söylediğim bir şeyi gelip burada
Vallahi
İstediğimi yaparım. İstediğim
Fero'ya da
söyleyemezsin.
arkadaşım benim söylerim.
yapılmaz bir şey yani.
Yapmayacaksın.
Yapıyorum. Engellesene.
Allah'ım.
Kapa çeneni.